Kim Din Bilgesi Olmak İster yarışmamıza hepiniz hoş geldiniz çocuklar. Yarışmamızın ilk konuğu öğrencimiz Semih. Hoş geldin Semih.
İlk yarışmaya beni davet ettiğiniz için teşekkür ederim hocam. Hocam, soracağınız sorular yazılılardaki kadar zor mu?
<laughs> İlahi Semih. <clears throat> İstersen artık sorularımıza geçelim. Ahmet Bey hasta olan komşusuna ziyarete gittiğinde ona ne demelidir? A. Allah'a ısmarladık. B. Allah sabır versin. C. Allah şifa versin. D. Allah korusun.
Ee, Allah ısmarladık, Allah sabır versin, Allah şifa versin, Allah korusun. Ee, Allah şifa versin hocam. Evet, C şıkkı Allah şifa versin.
Aferin Semih. İlk doğru cevabını verdin. Seni tebrik ederim. Şimdi diğer soruya geçelim. Namazlardan sonra tesbih çekerken söylenir. Aynı zamanda hayran olduğumuz bir şey gördüğümüzde de söyleriz. Bu söz nedir? A. Sübhanallah. B. Tekbir. C. Şükürler olsun. D. Estağfirullah.
Sübhanallah. Neydi bunun cevabı ya? Tesbih çekerken. Sübhanallah. Aa evet. Hocam Sübhanallah mı cevabı?
Çok güzel Semih. Aferin. Doğru cevap Sübhanallah'tı. Evet çocuklar. Hayran olduğumuz bir şeyi gördüğümüzde aa diye şaşırmak yerine Sübhanallah dememiz daha doğru olacaktır. Evet Semih. Son soruya geldik. Allah'ın selamı senin üzerine olsun diyen biri ne yapmaktadır? A. Uyuyan birini uyandırmaktadır. B. Oruç tutmaktadır. C. Yolda karşılaştığı bir arkadaşıyla konuşmaya başlamaktadır. D. Namaz kılmaktadır.
Uyuyan birini uyandırmak, oruç tutmak, namaz kılmak, yolda karşılaştığı bir arkadaşıyla konuşmaya başlaması. Ben yolda bir arkadaşımı görsem selamun aleyküm derim. Aa, Allah'ın selamı senin üzerine olsun demek selamun aleykümün anlamıydı.
Hocam C şıkkı
yolda karşılaştığı bir arkadaşıyla konuşmaya başlamaktadır.
Aferin sana Semih. Bütün sorulara doğru cevap verdin. Seni tebrik ediyorum. Evet çocuklar, bu haftaki yarışmamızın sonuna geldik. Haftaya görüşmek duasıyla. Allah'a ısmarladık.